Selam enderciklerim, bugün sizlerle yanımda ablamın hesabında Arda, robot hesabında da Emre var. Buradaki şeyleri yapmayı unutmayın. Abone olun, like atın ve bildirimleri açın. Kardeşler burada niye bildirimleri açın yazmıyor? Dur şuraya. Neden kimse bunu yapmıyor?
Yaz yaz. En önemlisi de bu.
Evet, bunları yapmayı unutmayın. Şimdi burada yazdığınız her şeyi silin agam. Şunu boyutayım. Boyunu büyüt. Şak. Evet, bugün bu oyunu çekmemizin tek nedeni buraya ben kendi istediğim bir şeyi çizeceğim. Bunu bütün serverlara çiziyorum agam. Bütün serverlarda bir tane bundan var. Şöyle.
O ne ya?
Siyah maskeli çocuk bir saniye. Şunu
Çocuk mu?
1.2'ye çıkarayım, ben daha güzel çiziyorum. Bakın daha bakın, daha büyük, daha büyük. Kanka senin çizdiğin J'ye bak, bir de benim çizdiğim J'nin büyüklüğüne bak. Kalınlaştırın oğlum şunu, kalınlaştırın, kalınlaştırın. Hadi gelin kaykay pistine gidiyoruz. Evet, şimdi bir saniye ben bir videoyu durduracağım gençler. Evet işte üçümüz ayrıldı. Ben bu arabayla, birimiz benim hemen üstümdeki yerde, birimiz de şurada kapalı alanda resimlerimizi çizeceğiz. Ve birbirimizle paylaşacağız. Kim daha güzel yapmış anlayacağız. Evet, şimdi sen bana bakma. Şöyle. Heh, tamam, bakamıyorum zaten. Şurayı şöyle şöyle hop. Ortayı boya. Şuraya sadece bir beyaz nokta. Full kırmızı şuralar falan. Full kırmızı aga. Bu arabayı görünce diyecekler ki ana. Üf, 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 üf. Bu arada herkes sadece bir tane resim çizebiliyor. Konuşabilirsiniz yani. Bir de o da var. Konuşun, benim sinirim bozuluyor. Konuşun. <clears throat> Eğer yorumlarda çok isterseniz bu videonun ikincisi veya direkt size videonun, yani oynadığımız oyunun adını atabiliriz, Roblox oyununun.
İsterseniz bize arkadaşlık atıp bizle birlikte oynayabilirsiniz. Bu size kalmış. Arkadaşlık atamayanlar da atmasın. Onlar böyle izlesin ve problem de olmaz. Lan niye mor lan bu? Dur. As. Bayağı bir.
Benimki dur ya, bu olmadı. Başka bir şey çizeceğim.
Kankam ben bir ara başka bir serverdayken bir çay çizmişim. Bir çay çizmişim. Senin yaptığın yere Emre. Arkada Arda hiç benimle konuşmuyor. Sevmiyor beni.
Aga be. Efe seni çizeyim mi?
Kanka beni çizmen için dünyaları yok etmen gerekiyor. Yani beni çizmenin tek yolu budur. Ben bütün serverlara bunu çizdim. Şimdi de çizeceğim. Herkes kendi çizdiği yere her zaman çizeceği bir şeyin önüne bir resim koymak zorunda. Yani dediğim şey şu. Bir simgeniz olsun. Benim simgem belli zaten. Ben bunu videonun başında da yapmışım. Siz kendi simgeniz. Oğlum bu araba çok zor ya. İlk bitiren artı bir puan.
Bitirdim.
Yanına bir şeyler daha çiz kanka.
Bitirdim.
Yani. Yap bir şeyler daha. Uşağım. Ve bana bakma benim şeye. Evet, nerede lan benim siyahım? Şöyle. Arabayı böyle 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 böyle. Tamam, aynısı şuraya da.
Ama ne çizebilirim ki?
Gelelim mi Efe, bitti bizimkiler.
Benimki bitmedi arkadaşlar. Benimki çok uğraştırıyor. Daha arabanın sağ ve solu var.
Bu oyunda siyah renk yok ya. Var.
Soldaki renkleri aşağıya doğru çek.
Var var. Tamam.
Tamam. Koyulaştırıp Bro moment. Benim arabam videosuna bayağı var anasını ya. Bu arabayı hızlıca boyayacak bir şey gerekiyor. 3 kişi yapsak daha hızlı biterdi şunu.
Şöyle ince ayrıntılara kadar böyle. Adam bu arabayı görünce diyecekler ki boş verin. Şimdi spoiler veririm ben şimdi şeye, bizimkilere. İstemem öyle bir şey yok. Ben şurayı boyamadım mı? Boyadım, tamam. Şurası kaldı tek. Bir de arka taraf o kadar. Orayı da boyadım mı bitti işim. Şurası. Emre'nin arkadan boyama sesleri geliyor. Hala bitirmemiş boyamasını. Resmi çizmiş ama boyamamış herhalde. Öyle mi oldu kanka?
Ne?
Kanka sence sen kaç puan alırsın? Yani ben vermiyorum veya biz vermiyoruz. Ama biz vereceğiz ama bizimkiler pek ifade etmeyecek. Çünkü yorumlarda puan belirteceğim. Puan belirtene de bir çikolata. Ay, yanlış dedim ya. En fazla puanı alana da bir çikolata vereceğim. Bir saniye.
Ya.
Bırakın ellerini, bırakın. Şeye bakın, şeyde buluşalım. Gelin buraya gelin. Buraya gelin, buraya gelin, hemen buraya. Heh. Buraya.
Efe bu.
Lan buraya gelin, buraya. Kaykay pisi. Sen benimkine baktın oğlum, buraya gel. Lan Emre buraya gel. Evet, önce kiminkinden başlıyoruz?
Ben.
Tamam, şimdi senden başlıyorum. Videoya artı 18 bir şey çizmedin değil mi?
Hayır.
Bu ne lan?
Kanka ben niye ilk başta arkaya baktım? Burayı sansürleyin. Şimdi ana Türk'le birlikte Türkiye her neyse. Şu üçgenimizi de çizdik. Şimdi benimkine geliyoruz. Dım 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 dım.
Oo.
Dırırım. Ama dım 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 dım.
Kesin yaptırsın.
Ne?
<laughs>
Allah Allah.
Benimkisinin çok kötü oldu.
Evet şimdi
Çok kötü oldu. 0 0 puan.
dım. Johnny Sins niye hala burada kanka? Dur şunu sil. Vay, birbirimizinkini silemiyoruz.
Spider-Man ve Venom.
Kankam Spider-Man öyle çizilmiyor. Bak şimdi, bak bak.
Bu siyah ya.
Bak yüzü böyle çizeceksin. Belki olmadı, biraz daha geniş ama.
Efe bana bak Efe. Efe bana bak.
Böyle. Heh. Sonra böyle beyazı çevireceksin. Şöyle
Ya Efe kaç puan veriyor?
Şöyle. Ben vermiyorum.
Hadi oraya.
Yorumlarda veriyorlar. Sonra böyle.
Bana kesin 0 puan.
Sonra siyah çekiyorsun ve buraları böyle yapıyorsun.
Venom'u da çizdim şöyle.
Kanka kimin Venom'u daha güzel?
Benim.
Kanka yanlışlıkla kanalizasyona girmiş olabilirim. Ama sıkıntı yok. Sıkıntı var, çıkamıyorum. Ha, çıktım, tamam.
Kanka kanalizasyonun oraya şey yaz. Çık var çık.
Evet, ben de kanalizasyon çizdim.
<laughs> Tamam. Puanlamaları vereceğiz.
En güzeli bu.
Ondan önce resimlerimiz kalsın. Ben bu arayı alıyorum agam. Burası benim. Bak buraya tam burası. Bu ara komple benim. Şimdi senin yerin neresi biliyor musun Emre? Emre. Silemiyorsun arayı da gel.
Heh.
Sen şu kaykay pistine çizeceksin. Sen kanalizasyona çiz Arda.
Tamam.
Tamam. Herkes çizimine başlasın. Benimki dev gibi olacak. <laughs> Şuraya çıkalım da. Cam silenler gibi yukarı çıktım.
Başlıyorum.
Ben de başlıyorum. Benim oyunun sesi niye gelmiyor? Arada bir Emre'nin.
Ya burası çok karanlık Efe ya.
Bir şey olmaz. Bir
Ama benim şapkam da olacak. Benimkisini.
kanka farklı renkler yap. Ve siyah yapınca gözüküyor. Şimdi özellikle şurayı şöyle yapacağız. Şöyle bitiyor şurası. Şöyle oluyor. Şimdi şurayı boya. Evet, burası ne olduğunu büyük ihtimal anladınız. Böyle. Tamam. Şu dışı gören tarafı silelim. Tamam. Sonra şöyle yapalım. Sonra şöyle. Tamam, bence oldu adam.
Benimki de zor biraz ya.
Şimdi şöyle yapalım. Hadi şu alma rengiyle bu arada bak. Şu var ya bakın sol alta. Bakın bak orada beyaz olan bir şey. Bak orada siyah böyle iğnemsi bir şey. Ona bir kere tıklayıp herhangi bir renge tıkladığınızda o rengin aynısını alıyor. Bu şekilde de çizmeniz daha kolay oluyor. Burada düşmanlarıma değil size örnek verdim. Düşman dedim de videoda rakiplerime yani. Şöyle şöyle yapalım. Şurada da böyle bir şeyler var işte. Şimdi şu dünyayı da aynı rengi alalım. Boyayalım.
Çok kötü olmaya başladı.
Bir şey olmaz oğlum sadece.
Zaten
Aga keşke şey yap. Bu videonun sonra ne yapacağız? Bu video ne ya? Brown'dan sonra ne yapacağız biliyor musunuz? Bir konu seçeceğiz. Bir dahaki videoda da bu gelecek büyük ihtimal. Bir dahaki videoda, gelecek videoda siz yorumlara bir şey söyleyeceksiniz. Biz hepimiz aynı şeyi çizmeye çalışacağız. Yani yorumlarda yazdığınız şeyleri çizeceğiz. En güzel çizen kazanacak. Bana kendini çiz demeyin. O 50. videoda. 50. video ne ya? 50 abonede çekeceğim. Yüzümü göstereceğim hatta artık neresi. Şunları boya. Bitti. Dur.
ya benimkisi daha bitmedi.
Benimkisi de bitti.
Tamam, hatta sırf Arda için şuraya bir ek ekleyeceğim. Arda için. La gelme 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 gelme. Seninki sen kendi yerine geri geç. Milletinki bitmedi daha.
Yo, ben şurada bir şeye bakıyorum da onu çizeceğim. Şimdi benim yerim bitti.
Tamam.
Buraya çiziyorum. Random bir şey.
Evet, şimdi şuraya da aynısını. Arda için farklı şeyler çiziyorum burada.
Benimkisi de uğraştırıcı değil. Gerçekte yapsaydım kırdım. Ama
Benim yaptığım şeydi.
Hayır, zaten benim yerimden de senin çizdiğin şey gözüküyor ki. <laughs>
Anladın?
benim
Kaykay pistinden her yer gözüküyor kanka.
Yok efendim. Tamam işte.
Arda için ikinci resmimi de çiziyorum.
bir dedim bir şey daha kaldı.
Sen onu çiz, ben şunu çizeyim de video öyle başlayalım. Herkes benim bölgeme gelsin. Gelin lan Allah aşkına gelin. Bakın burada güneş sistemi sayılır. Yani gibi gibi. Güneş, ay, şey yıldızlar. Her neyse gidelim. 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 Video bitmek üzere bu arada, 15 bitecek. <coughs> Her neyse. Hepsine geliyoruz ki Çukurova. Bu ne? Çok tipsiz bence.
Etrafa da var. Etrafta bir sürü gizli detay var.
Orada benim çukur var. Çukur. Çukur. Her neyse ben bakmak istemiyorum. Nerede lan Arda'nın yeri neredeydi ha kanalizasyon?
Birazcık maymuna benzedi ama FNAF.
Maymun zaten bu. <laughs> Neyse, bu video burada bitsin.
FNAF çakma işçisi.
Bir susun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Like ve abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.